Jale Hüsamettin'in kuvvetle kollarını sıkar. Seni seviyorum Hüsamettinciğim. Sen de beni sev. Her gece ay doğmadan buluşup güneş doğmadan ayrılalım. Beni sev Hüsamettinciğim, beni sev. Canım Hüsamettinciğim. Canım. Ay.
Ayşe! Ayşe!
Buyur Hüsamettinciğim. Efendiciğim, affedersiniz.
Deli misin sen be? Bir saattir zili çala çala bir hal oldum.
Ay, beyefendiciğim ben meşguliyetim de biraz.
Ay!
Ya.
Bırak şu lügat parçalamasını da köpeklerin yemini ver çabuk.
Şimdi efendim. Hüsamettinciğim.
Ey Allah'ım! Bu ev tımarhaneden beter oldu be.
Ay, Karabaş, Karabaş. Gel, gel, gel. Çık, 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 çık. Bak, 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 burada, burada.
Merhaba.
Ay, ay. Hoş geldin.
Hoş bulduk sultanım.
Arzı hürmet geldiniz.
Ha? O da ne demek?
Sen anlamazsın, kibarca konuşuyorum.
Oh, senin kibarcanı yiyeyim canım.
O da ne demek?
Sen anlamazsın, kabaca konuşuyorum.
Hadi be!
Hı? Hı? Ömer Bey, Ömer geldi mi?
Henüz teşrifli değiller.
Oh, senin teşrifini yiyeyim.
Hep yemekten bahsediyorsunuz, ne kadar da karnınız acıkmış, al ye.
Hı? Affedersiniz hayatımın ilkbaharı. Bana hafta izninde refakat eder misiniz?
<laughs> Olur mu ki bilmem, yani benimle randevulaşmak mı istiyorsunuz ki?
Çok güzelsiniz.
Ah estağfurullah, o sizin kendi güzelliğiniz.
Teşekkür.
Bakalım bir düşüneyim, belki kabul ederim. <laughs>
Oh, senin kabulünü yiyeyim sevgilim.
Allah'a ısmarladık. Ah, bay bay.
Bay bay. Senin bay bayını yiyeyim. Bay bay.
Nasılsın Nerimancığım? İyiyim hayatım. Hay Allah, ben de gidiyordum.
Ha? Ha?
İstersen araba seni evine kadar götürsün. Ömer!
Ay.
Fatoş Hanım'ı evine bırakıver lütfen.
Baş üstüne efendim.
Teşekkür ederim Neriman, Allah'a ısmarladık. Güle güle.
<laughs> İlahi Ömer, sen bu hale düşecek adam mıydın?
Ne yapalım, mukadderat.
<laughs> Bayıldım bu hikayeye. Bir dakika, üstümü değiştireyim geliyorum. Bir şişe harika viskim var.
Şimdi olmaz, ben gidiyorum, ben gideceğim. <laughs>
Telefona bakıver şekerim.
Peki, peki. Alo, buyurun efendim. Alo. Alo. Buyurun efendim. Alo. Cevap vermiyor.
Bakayım. Alo? Alo? Kapamışlar.
Aldırma, boş ver.
Bu Bülent denen herif nerede? O da başka bir küçük hanımın şoförü mü oldu yoksa? <laughs> Ah, elime bir geçse pastırmasını çıkaracağım.
Herhalde işi vardır, yoksa o da seni görmeden yapamaz. Hı?
Bilirim, bilirim.
Söylesene bana, sen Feridun Beyleri nereden tanıyorsun?
Nezihe Hanımlar eski müşterimdir. Elbiselerini hep benden beğenip alırlar. <laughs>